Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir güne daha yavaş yavaş başlıyoruz. Dün paylaşmış olduğum bir video vardı. Sirkülasyon pompalarının ön yüzünde bulunan etiketleri okumayla alakalı detaylı bir video olmuştu. Detaylara girmiştik. Videonun başında da şöyle bir kelime kullanmıştım. Bizim verdiğimiz bilgileri herkes almasın, bu işi hakkıyla yapabilecek insanlar alsın ve bu arkadaşlar değerlendirsin. Yani dışarıdan bu işi yapan, ek iş olarak yapan vesaire arkadaşlar bizim bilgilerimizi almasın demiştik. Buradaki almasın tabii ki bilgi herkes için ama işine yarayan kişinin bu bilgileri kullanmasını, değerlendirmesini istemiştik. Bir arkadaşımız mesaj atmış. Paylaşmak istemedim burada. İsmini falan karalayıp da hani o tarz bir şeye girmek istemedim. Sen hocasın, sen eğitmensin, sen herkesi kucaklaman lazım. Hayır, benim herkesi kucaklama gibi bir görevim yok. Ben bu işi hakkıyla yapan, belgesi olan ve ciddi manada sadece tek işi bu olan teknik servis arkadaşlara evet her zaman kapımı açarım, her zaman bilgilerimi açarım, her zaman açılması gereken tüm bilgi yumaklarını açarım. Ama kesinlikle ben herkese bu işi gösteremem, herkese bilgimi paylaşamam, her sorana da cevap veremem. Ben sadece mesleğin içindeki arkadaşlara bilgi veririm ve bu bilgileri de onların almasını isterim. Çünkü ben güvenlik, bakkal, market, manav, kasap, terzi, konfeksiyoncu gibi arkadaşların bu işe girmesini istemiyorum ve bu işten uzak durmasını istiyorum. Ve bu işi hakkıyla yapan arkadaşların bizim vermiş olduğumuz bilgilerle çok daha iyi yerlere gelip bu tarz kişilere prim vermemesini istiyorum. Ama bu sadece benim çabamla olmuyor. Ben sadece mesleğin içerisinden olan kişilere eğitim verirken X yerdeki kişiler ya da X kuruluşlar kim olduğun hiç önemli değil. Gel ben sana kombi tamirini, tırnak içinde tabii ki kombi tamirini öğreteyim diyorlar. 20 kişi 30 kişiyi bir yere toplayıp ezberden anlatıp anlatıp gönderiyorlar. O yüzden bizim buradaki vazifemiz çok da önemli. Enes Atmaca olarak ve Kombi Teknisyenliği Akademisi olarak bizim pozisyonumuz çok önemli. Biz bu meslek için direnen tek kurum ve kuruluşuz. Çünkü biz sadece mesleğin içerisindekilere eğitim veriyoruz. Dışarıdan bakkal, manav, kasap, terzi, tekstilci, konfeksiyoncu, güvenlikçi bu tarz kişilere eğitim vermiyoruz. Yani bizim sloganımız kesinlikle şu değil. Kim olursan ol, gel değil. Bizim mesleğimizin içerisinden ol, kim olursan gel diyoruz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.